Bugün 9 Şubat, bir yandan üzüntümüz devam ediyor. Bir yandan YKS adayları soruyor, başvurular hocam bugün başlamadı mı? Tabii efsaneye dönüşen bir takvim vardı ÖSYM'nin yayımladığı. Önce yayımlamıştı. Yayımladığı takvime göre 9 Şubat'ta başvurular başlıyordu. Sonra geri çekti seçim tarihine denk geldiği için. Sonra bizi bekleyin dedi. Sonra herhangi bir açıklama gelmedi ki adaylar hala bunu merak ediyor. Ama aslında bu videomun amacı bir çağrıdır. Bu yaşadığımız büyük felaketle birlikte ÖSYM sınavlarını en az bir ay ertelemelidir. YKS dahil, diğer sınavlar dahil, MSÜ dahil en az bir ay bu sınavlar ertelenmelidir. Dolayısıyla başvurular da ertelenmelidir. Çünkü herkes büyük bir psikolojik yıkılma içerisinde, büyük bir üzüntü içerisinde. Mesajlar geliyor, hocam ne kitap kaldı, ne ders kaldı, hiçbir şey kalmadı. Tabii ki bir taraftan da gerçekler var. Yaklaşık 3-4 ay sonra o sınavların yaklaştığı tarihler var. Ama hemen hiç vakit kaybetmeden ÖSYM bu konuda bir açıklama yapmalı. Başvuru tarihlerini öncelikle uzatmalı. Çünkü hiçbir şey daha belli değil. Bu takvimi yeniden belirlemeli ve sınav tarihleri de en az bir ay ertelenmelidir diyorum. Mantıkçı Hoca olarak bu konudaki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu anda başvuru başlamış değil. Zaten başlayacak gibi de değil ama bunun bir an önce netleştirilmesi ve ertelenmesi gerekir. Sevgili arkadaşlarım, görüşmek üzere.